Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda erkek eş hangi hallerde nafaka ödemez bundan bahsedeceğim. Tabii ki de nafaka deyince akla ilk süresiz nafaka, yani Türk Medeni Kanunu'nda geçen adıyla yoksulluk nafakası olarak bilinir. Ancak diğer şartlara göre iştirak nafakası, tedbir nafakası da vardır. Erkek hangi hallerde ödemez bundan bahsedeceğim. Aslında uygulamada çok sıkla karşılaştığımız durum erkeğin daha fazla nafaka ödemesi, kadın eşin yoksulluk nafakasını uygulamada olsa da az rastladığımız bir durumdur. Bunun nedeni de kadınların tabii ki de eğitim çerçevesinde ülkede maalesef eğitim alma konusunda ya da eğitim ve meslek sahibi olmasına rağmen eşi tarafından çalıştırılmaması hallerinde bir iş anlamında bir düzeye ulaşması, bir maaş ya da eşit işe eşit ücret olmadığı için erkeklerin daha fazla maaş alması gibi bir sürü neden var. Şimdi bunlar derin konular. Zaten temelde aslında ne olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden kısacası uygulamada daha çok kadınlar yoksulluk nafakasını alıyor. Ama bunun şartları var. Erkek eşin her koşulda yoksulluk nafakası ödeyeceği diye bir hüküm yok. Yoksulluk nafakası adından da anlaşıldığı üzere bir kadının evlilik bitmesi halinde çalışmıyorsa ya da eşinden çok çok az maaş alıyorsa, refah düzeyi de boşanmayla sona erecekse ancak o zamanlar yoksulluk nafakası ödenmesine karar verilir. Tabii bunun en önemli şartı kadın eşin ağır kusurlu olmaması gerekir. Yani boşanmaya neden olan olaylarda ağır kusurlu olan ve diğer tarafın refah düzeyi düşecek olan durumlarda yoksulluk nafakası ödenir. Bu koşullar erkek eş açısından varsa ya da diyelim ki iki tarafta eşit kusurlu olarak bulundu mahkeme sonucunda ya da boşanmayla refah düzeyi düşmeyecek kadın. İşte o zamanlar erkek eş nafaka ödemeyecektir. Ağır kusurluysa karşı taraf erkek eş nafaka ödemeyecektir. Şimdi gelelim iştirak nafakasına. İştirak nafakası da bir çocuk adına ödenen bakım, sağlık, eğitim, kültürel gibi ihtiyaçlarını karşılayan nafakadır. Velayet eğer babaya verilirse şayet, işte o zaman iştirak nafakası tabii ki de diğer tarafa ödenmeyecek. Hatta annenin maddi durumu varsa ve erkek eşin talep etmesi halinde de iştirak nafakasına hükmedilecektir.
İşte tedbir nafakası da son olmak üzere. Zaten tedbir nafakası dava süresince ödenilen bir nafakadır. Aynı koşullarda hemen hemen burası için de geçerlidir. Diyelim ki tedbiren velayet babaya verildi. İşte o zaman iştirak nafakası olacak. Yani dava sonucunda velayet yine babada kalırsa iştirak nafakasına dönecek olan bu tedbir nafakası da aynı şekilde anne tarafından babaya ödenecektir ya da erkek eş velayet alması halinde ödemeyecektir. Tedbir nafakası olan yine evlilik bitimiyle refah düzeyi düşecek olan dava sürecinde adı olan tedbir ama dava sonucunda yoksulluk nafakasına dönüşecek olan durumlarda da yine erkek eşin şartları sağlaması halinde çalışmıyorsa, kadın eş çalışıyorsa ya da kadın eş erkek eşten daha yüksek bir maaş alıyorsa işte o koşullarda tedbir nafakasına da bağlanılabilir. Bir de son olarak bunları tabii anlattıklarım çekişmeli boşanma davası için de anlaşmalı boşanma davası için de söyleyeyim. Diyelim ki taraflar nafaka ödenmemesi yönünde bir karara vardılar. İşte o zaman da erkek eş nafaka ödemeyecektir. Aksi halde böyle bir karar, diyelim ki nafaka ödenmesi yönünde karar verdiler. Erkek eş o zaman nafaka ödeyecektir. Evet, hangi hallerde erkeğin nafaka ödemeyeceğine dair kısa bir anlatımda bulundum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.